Herkese merhaba. Bugün yine oldukça önemli ve Türkiye'nin eğitim sistemini derinden etkileyecek bir konuyu, Milli Eğitim Akademisi'ni enine boyuna inceliyoruz. Gelin şöyle bir soruyla başlayalım. Düşünün, Türkiye'de göreve başlayacak her bir öğretmen adayı hangi üniversiteden mezun olursa olsun sınıfa girmeden önce tek bir merkezi akademinin eğitiminden geçseydi ne olurdu? İşte bu sorunun cevabı tam da karşımızda duruyor. Millî Eğitim Akademisi. Yani öğretmenlik mesleğini tek bir çatı altında standart hale getirmeyi ve geleceğe hazırlamayı hedefleyen yepyeni merkezi bir kurum. Peki bu akademiyi A'dan Z'ye anlamak için neler konuşacağız? Şöyle bir bakalım. Önce eğitimin yeni akademisi diyerek temellerine ineceğiz. Sonra zirvedeki isimler olan başkan ve kurulu tanıyacağız. Akademinin temel görevleri neler, onlara bakacağız. Ardından departmanları mercek altına alıp tüm bunların öğretmenler için ne anlama geldiğini konuşacağız ve son olarak eğitimin geleceğine bir bakış atacağız. Harika. Hadi o zaman ilk bölümle başlayalım. Eğitimin yeni akademisi. Bu yapının temelleri nereye dayanıyor? Amacı ne? Gelin hep birlikte görelim. Her şeyden önce bu akademi öyle havada duran bir fikir değil. Arkasında oldukça sağlam bir yasal zemin var. Öğretmenlik Mesleği Kanunu. Bu şu demek, akademi artık öğretmen yetiştirme konusunda devletin resmi ve merkezi otoritesi. Yani dağınık yapılar yerine tek bir ulusal yaklaşım dönemi başlıyor. E peki, bu kadar önemli ve güçlü bir yapının direksiyonunda kimler olacak? Gelin şimdi de yönetici kadrosuna, yani zirvedeki isimlere bakalım. Burada hiyerarşi oldukça net. En tepede tabii ki Milli Eğitim Bakanı var. Akademi Başkanı doğrudan bakana karşı sorumlu olan kişi. Yani kurumun bir numaralı yöneticisi. Ve bu başkan aynı zamanda birazdan detaylarını göreceğimiz akademik kurula da başkanlık ediyor. Peki başkan ve kurulun rolleri tam olarak nasıl ayrılıyor? Şöyle düşünelim. Başkan daha çok işin operasyonel tarafında, adeta geminin kaptanı gibi akademiyi yönetiyor. Ama akademik kurul işte burası, işin stratejik beyni. Eğitim standartları ne olacak, müfredat nasıl hazırlanacak, bir öğretmende hangi yeterlikler aranacak gibi en kritik kararlar başkandan ve 10 üyeden oluşan bu kuruldan çıkıyor. Hatta bakın yönetmeliğin 7. maddesi kurulun gücünü o kadar net bir şekilde ortaya koyuyor ki, kurul, öğretmen, yönetici ve diğer personelin sahip olması gereken yeterlikleri belirler. Yani aslında bu yeni sistemde ideal öğretmen tanımını sıfırdan yapma yetkisi tamamen bu kurula verilmiş durumda. Güzel, yetkileri anladık. Peki bu akademi somut olarak ne yapacak? Gelin şimdi de akademinin temel görevlerine, yani günlük mesaisine bir göz atalım.
Yönetmeliğin 5. maddesine baktığımızda görev listesi gerçekten çok geniş. Bir yanda mesleğe yeni başlayacak öğretmen adayları için hazırlık programları tasarlamak var. Diğer yanda zaten görevde olan tecrübeli öğretmenler için mesleki gelişim programları oluşturmak var. Sadece bu da değil, kariyerinde yükselmek isteyenler için eğitimler düzenlemek, öğretmenlerin dijital becerilerini artırmak ve hatta eğitim alanında bilimsel araştırmalar yapıp yayınlamak bile akademinin görevleri arasında. Bu kadar çok görevi yerine getirmek için tabii ki arkada tıkır tıkır işleyen bir mekanizma lazım. İşte şimdi o mekanizmanın kalbine, yani daire başkanlıklarına, akademinin makine dairesine iniyoruz. Akademinin tüm bu işleyişi tam 9 ana departman, yani daire başkanlığı üzerinden yürüyor. Her biri bu büyük yapının vazgeçilmez birer dişlisi. Bunlardan ilki ve belki de en kritik olanı Hazırlık Eğitimi Daire Başkanlığı. Burası her şeyin başladığı yer. Öğretmen adaylarının daha sınıfa adım atmadan önce teorik ve pratik olarak pişirildiği mutfak diyebiliriz. Peki ya halihazırda görev yapan öğretmenler? Onlar unutulmuş mu? Tabii ki hayır. İşte orada da Mesleki Gelişim Daire Başkanlığı devreye giriyor. Buranın amacı da öğretmenlerin kariyerleri boyunca kendilerini güncel tutmalarını, yeni şeyler öğrenmelerini sağlamak. Yani ben oldum demek yok, öğrenme sürekli devam edecek. Şimdi geldik çok ilginç bir departmana. Mesleki yeterlikler ve kalite geliştirme. Burası neden bu kadar önemli biliyor musunuz? Çünkü ideal öğretmen kimdir, başarılı bir yönetici hangi özelliklere sahip olmalıdır gibi soruların resmi cevapları işte bu departmanda yazılıyor. Tüm standartlar buradan çıkıyor. Ve listede belki de kimsenin beklemediği oldukça şaşırtıcı bir departman daha var: Maarif Arşivi ve Müzeler Daire Başkanlığı. Evet, doğru duydunuz. Akademi sadece geleceğin öğretmenlerini değil, eğitimin geçmişini de sahipleniyor. Bu birim, Türkiye'nin zengin eğitim mirasını araştırmak ve hatta eğitim müzeleri kurmak gibi çok özel bir göreve sahip. Tüm bu yapı, departmanlar, kurullar, hepsi tamam. Ama gelelim en can alıcı soruya. Bütün bunlar her gün sınıfa giren öğrencilerle birebir ilgilenen bir öğretmen için ne ifade ediyor? Aslında cevap çok net. Artık öğretmenlik kariyeri başından sonuna kadar tek ve standart bir yola bağlanıyor. Mesleğe girişte akademinin hazırlık eğitimi, görevdeyken sürekli gelişim için yine merkezi programlar, terfi etmek için yine akademinin eğitimleri, kısacası herkes için merkezi ve öngörülebilir bir kariyer patikası çiziliyor. Yani akademinin odaklandığı üç ana kitle var diyebiliriz. Birincisi mesleğe yeni adım atanlar, yani yeni öğretmenler. İkincisi sahadaki tecrübeli kadro, yani mevcut öğretmenlerimiz. Ve üçüncüsü okulları yönetecek olan liderler, yani yöneticiler. Akademi bu üç grubun da eğitimini tek bir standarda oturtuyor. Son olarak gelin bir adım geri çekilip büyük resme bakalım. Tüm bu anlattıklarımızın özeti, ana fikri ne?
Millî Eğitim Akademisi'nin kurulması aslında tek bir anlama geliyor. Türkiye'de öğretmenlik mesleğinde artık çok daha merkezi ve standart bir döneme geçiliyor. Farklı üniversitelerden, farklı ekollerden gelen öğretmen profili yerine tek bir merkezden, ortak bir anlayışla yetişmiş bir öğretmen nesli hedefleniyor. Ve bu da bizi hepimizin düşünmesi gereken o büyük soruyla baş başa bırakıyor. Bu yeni, tek elden yürütülen yaklaşım, Türkiye'deki eğitimin geleceğini, milyonlarca öğrencinin ve öğretmenin yarınını nasıl şekillendirecek? İşte bu sorunun cevabını hep birlikte zamanla göreceğiz.